Bilgi Blockchain'den herkese merhabalar. Blockchain, son zamanların en çok konuşulan teknolojilerinden biri. Her ne kadar bütün kripto paraların temelini oluşturan altyapı olsa da blockchain'i onlardan zannedenlerin sayısı da epey yüksek. Bu ve bunun gibi yanlış anlaşılmalara bir cevap olması açısından şu blockchain'in ne olduğuna bir bakalım dedik. Blockchain'in aslında klasikleşmiş temel tanımı merkeziyetsiz dijital kayıt defteridir. Ancak bunu birazcık açalım. Blockchain yani blok zinciri, bloklardan oluşan ve bir zincir gibi ayrılmaz bir yapıyı tanımlar. Blockchain, dağınık yapıda bir veri tabanı sistemi olduğundan şifrelenmiş işlemlerin takibini sağlar. Ek olarak iş ağında yer alan işlemlerin kaydedilmesi ve varlıkların takip edilmesi gibi süreçleri de kolaylaştırmaktadır. Aynı zamanda bu sistem paylaşılabilen ve üzerine değişiklik yapılamayan bir defter olarak da düşünülebilir. Çeşitli işlemlerin güvenli ve verimli bir şekilde ilerleyebilmesi için bilginin mümkün olan en hızlı ve en doğru şekilde aktarılması gerekmektedir. Blockchain'in bu noktada en temel faydası yalnızca izni olan ağ üyelerinin ulaşabileceği bir defter niteliğinde olmasıdır. Üstelik sisteme erişebilen üyeler verilerde herhangi bir değişiklik yapamamaktadır. Blockchain'i oldukça etkili kılan bir diğer özelliği ise paylaşılabilen ve şeffaf bir bilgi sağlayabilen bir yapıda oluşudur. Bu, kullanıcılar için oldukça güven verici bir unsurdur. Blockchain, alıştığımız bankacılık sistemi gibi merkezi bir sisteme sahip değildir. İnternet üzerinden blok zincirinde yer alan verilere ulaşım sağlanabilir. Bilgilere ulaşmaya ek olarak yapılan işlemlerin kimlere ait olduğu ve ne zaman yapıldığı gibi bilgilere de gayet rahat ve şeffaf bir şekilde ulaşılabilir. Blockchain'de yapılan işlemler değiştirilemediği için bir düzeltme yapmak istendiği zaman sisteme yeni bir kayıt eklenmektedir. Böylece tüm detaylar korunur ve yapılan tüm doğru ve yanlış işlemler gözlemlenebilir. Blockchain teknolojisinde kimlik, bütün ağların tanıdığı kullanıcı kimlik numarası şeklinde oluşturulmaktadır. Bu şekilde kullanıcı adı ve soyadı gibi kişisel bilgileri kullanmak yerine tüm işlemler bu kimlik numarası ile yapılır. Burada yapılan işlemler kullanıcının sistemindeki matematiksel hesaplamalar yani hash fonksiyonları ile şifrelenerek zincir üzerinden kayıt edilir. 10 numara güvenlik yani. Hash fonksiyonları ile oluşturulan karakter dizileri harfler ve rakamlardan meydana gelir. Yapılacak en ufak bir değişiklik halinde farklı bir dizi olur. Yapılan tüm işlemler kullanıcı vasıtasıyla doğrulanır ve kayıtlar kalıcı hale gelir. Bu da bu devrim niteliğindeki teknolojinin merkezi bir yapıda olmadığını gösterir. Kısacası blockchain teknolojisinin önemli kılan unsurlar anonim bir yapıya sahip oluşu, merkezi bir sistem olmayışı, bozulamaz ve hacklenemez oluşudur. Aynı zamanda kripto paraların da bir nevi temeli olan blockchain gün geçtikçe daha çok duyuluyor ve kabul görme oranı artıyor. Hızlı bir şekilde büyümeye devam eden bu teknolojinin gelecek yıllarda hayatımıza sahip olacağı rolün büyüklüğü de merak konusu. Fakat biz iyimseriz. Bu ilk bölümümüzde blockchain teknolojisini anlattık. Bu ve bunun gibi içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.